Bey, varis nedir, nasıl oluşur, tedavisi var mıdır, bitkisel bir çözümü mümkün müdür?
Varis nedir? Venöz yetmezlik nedir? Toplar damarlardaki zafiyet nedeniyle toplar damarlarda kirli kanın birikmesi, yoğunlaşması ve geri dönmemesi zamanla varize sebep olur. Venöz yetmezlik ise baldır ve bacaktaki kılcal damarlarda zafiyet, sızma nedeniyle bacaklarda ödem, baldırda, bacaklarda ödem oluşur, ayak bileğinde, ayak tabanında yanmalar oluşur. Eğer ki tedavi edilmezse kişinin bacakları, baldırı kaşınır, ödem oluşur, ağrı verir, sızı verir. Sanki ayağında böyle bir metal ayakkabı taşıyormuş gibi ayaklarını taşımak zor gelir, ağır gelir. Merdivenleri dahi çıkmakta zorlanır. Bazı kişilerin de ayak tabanları yanar. Neden? Toplar damarlar kanı toplarken bu kanın geri akmaması için, dönmemesi için ventiller var, kapakçıklar. Bu kapakçıklarda zafiyetler oluşabilir. Kişi alkol kullanıyorsa damarlar genişlediği için kapakçıklar görevini yapamaz. Alkol kullananlarda, sigara içenlerde toplar damar zafiyeti daha çok gözükür. Veya alkol içmiyorsa, bağırsaklarında mantar varsa mantarlar daha ağır, daha tehlikeli alkoller üretir. Metil alkol, bütil alkol, heksil alkol gibi. Bu alkoller ne yapıyor? Damarları sertleştiriyor, genişlemesine sebep oluyor. Böylece kapakçıklar görevini yapamaz, sızmalar olur. Kişi mesela akşam evine geldiğinde çorabını çıkardığında eğer ki çorabın lastiğinin izi varsa buna bacak reflüsü denir. Yani yavaş yavaş kaçırmaya başlamış, sızıntı başlamış demektir. Tedavi edilmesi gerekir.
Tedavi yöntemlerini.
Ödem oluşuyor, ödem oluşuyor. Yani tedavi edilmese ne olur? Zamanla çok büyük problem olabilir. Çünkü mesela 80 milyon Almanya'da 10 milyon kişide variz var. Bunlardan 1 milyona yakınında felaket derecesinde. Çok çok ileri. İyileşmeyen yaralara dönüşmüş. Türkiye'de de 700-800 bin kişi aşağı yukarı bu seviyede. Evet, yani nedir? Hastalık biliniyor. Çözüm nedir? Şu gördüğünüz at kestanesi. Bu at kestanesinin Birleşiminde şu dış kabuğu, üzeri tikenli, bu da sert iç kabuk. Bu kabuğu da soyduğunuzda çok sert, dişimi kıracağım. <laughs> Bunun içerisinde beyazımsı, gri, pempemsi beyaz bir tohum. Bunu rendeleyip çayı içmek çok zor. Sirkesi yapılabilir. Hafif rahatsızlarda at kestanesi sirkesi rendeledip bir şişeye korsunuz. Üzerine mesela diyelim ki 50 grama 500 mililitre sirke. 4 hafta bekledikten sonra bunu yavaş yavaş günde 3-4 defa bir çorba kaşığı içilirse basit rahatsızlarda iyi gelir. Ağır vakalarda at kestanesinin tohumunun birleşiminde zaponinler denen etken madde var. Zaponinler %3 ila %10 oranında değişir. Bu nedenle ağır vakalarda at kestanesi sirkesi yeterli değil. Kronik vakalarda değil. Bunun için biz özel bir formül geliştirdik. Bununla da ilgili mesela toplardamar zafiyeti problemi olan insanlarla ilgili Heidelberg Üniversitesi toplardamar zafiyeti olan 240 hastayı klinikte tedavi etmiş. Belgeli. Almanya'nın Heidelberg şehrinde, hastanede, klinikte variz, venöz yetmezlik, huzursuz bacak sendromu diye bir hastalık var. Bu da bundan kaynaklanır. Bunun sebebi de aynı. Huzursuz bacak sendromu biraz farklı tabii. Kişi yattığı zaman uyuyamaz. Bacağında gerilir, gerilir. Böyle atmaya başlar ayağı. Durup dururken sinirlerdeki, bacağındaki kramplar nedeniyle. Yani buradaki cerahat, cüruf, efendim gün içerisinde oluşan artık madde toparlanamazsa kramplar oluşur. Kişi gece kalkar mesela huzursuz bacak sendromunda gece yatayamaz, uyanır, dolanır, dolanır, biraz rahatlar, yatmaya çalışır. Tekrar tekrar oluşabilir. Kronikleşirse tabii ki hiç rahat yüzü göremez. Bütün bunların tedavisi mümkün. At kestanesinin birleşimindeki etken madde eskin, kimyasal ilaçlardan 600 kat daha güçlü ve hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal. At kestanesi bahsetmiştik. Variz, venöz yetmezliğe karşı at kestanesi ile ilgili biz bir çalışma yaptık. At kestanesinin birleşimindeki etken madde az olduğu için ve tohumunun ve artı çok acı olduğu için çayının içilmesi çok zor. Biz at kestanesinin tohumunun damıtılarak elde edilen ekstraktından at kestanesi forte diye bir formül geliştirdik. At kestanesi forte. Bunun birleşiminde ne var? Bir, At kestanesinin ekstraktı, 2. Ölmez diken ekstraktı, çoban çantası ekstraktı, sarı yonca ekstraktı, kara buğday ekstraktı gibi 19 bitki ekstraktı. Ne işe yarıyor? Baldır ve bacaktaki varis, venöz yetmezlik, baldır ve bacakta oluşan kramp, ödem, kaşıntı, ayak tabanının ısınması, bazılarının ayak tabanı ısınır ve huzursuz bacak sendromuna karşı etkili. Heidelberg Üniversitesi'nde klinik araştırmalarla önce 240 hasta tedavi edilmiş, sonra 118 hasta tedavi edilmiş ve hala birçok üniversite at kestanesiyle ilgili klinik araştırmalar yapmakta. Klinik araştırmalarla etkisi ispat edilen ne yapıyoruz? Bu ürünü kullanıyoruz. Bugüne kadar çok güzel neticeler elde ettik. Hamdolsun. Hürmetler, saygılar.
Sürecini anlatabilir miyiz varisin? Ne kadar bir süre kullanılması gerekiyor söylediğiniz bitkisel ilacın?
Ya söyleriz tabii tabii. Varis, venöz yetmezlik tedavi ederiz. Güzel, hoş da kronik, akut ne kadar ağır.
Evet.
Kimi 2 ayda iyileşir, kimi 4 ayda, kimi 6 ayda. Bir de kişi sağlıklı besleniyor mu, beslenmiyor mu? Yani al bu ürünleri kullan, bitti değil.
Tabii bunun da faktörü var.
Efendim sigara içiyor, alkol içiyor, efendim yoğun peynir yiyor, et yiyor, hamurlu şeyler yiyor. İyileşmesi ne olur? Sarkar. Sağlıklı besleniyorsa, sağlıklı yaşıyorsa tedavi süreci hızlanır. Kişinin sağlıklı beslenmesi. Kanın pH değerine bağlı hızlı iyileşmesi veya kötüleşmesi.